PSG'nin kaleci rotasyonunda çok gerilerde kalan Arnau Tenas kaleci arayan Fenerbahçe ve Galatasaray'a aynı anda teklif edildi. Daha önce İspanya milli takımına davet edilen 24 yaşındaki 1.85'lik Katalan kaleciye iki ezeli rakipten ilgi olmadı. FC Barcelona altyapısından yetişen Tenas son çare olarak iki takımın teknik heyeti tarafından listeye alt sırlardan eklenecek. İki sezon önce PSG'ye geldi, La Masia'da yetişti. İki sezon önce Paris Saint-Germain bedelsiz transferle katıldı. Ancak hiyerarşit kendini gösteremedi. RTV'den alınan bilgiye göre, 24 yaşındaki İspanyol kaleci özellikle gelecek sezon için yeni bir kaleci arayan Girona'nın ilgi alanında. Tenas'ın 2026'ya kadar sözleşmesi var, ayrılığı ihtimal dahilinde. Arnau Tenas'ın masasında başka teklifler de var, Luis Enrique isterse takımda da kalabilir.